Haber Global'in Azerbaycan'a bir yılbaşı hediyesi var. Osman Girgin ve Ünsal Çakin yılın son gününde Şuşa'daydı. Yani Karabağ'ın kapılarını otuz yıl sonra Azerbaycan'a açan şehre giren ilk Türk ekibi oldular. Başkent Bakü'den kültür başkenti Şuşa'ya doğru yola çıkıyoruz.
Əziz Şuşa, sən azadsan. Əziz Şuşa, biz qayıtmışıq. Əziz Şuşa, biz səni dirçəldəcəyik. Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır.
Şuşa'ya gidiyoruz. Savaşın başından beri görev yaptığımız, yaklaşık iki aydan fazla görev yaptığımız Azerbaycan'da geldiğimiz günden beri en çok duyduğumuz kelime Şuşa. Şuşa burada sadece bir kentin değil, aynı zamanda bir hasretin, bir aşkın, bir özlemin adı. Ve şu an biz on milyondan fazla Azerbaycanlı'nın olmak istediği kişiyiz. İşte şimdi o noktaya gideceğiz ve hasretle, hicranla vuslat arasındaki tarihi bir yolculuğu sizlerle paylaşacağız. Kadim şehir bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Niyə yanır bu ocaq? Yanıb külü qalacaq. Bilmirəm nə olacaq, olanı xatirədir. Niyə
Azerbaycan'a ilk kez gelen birinin ilk kez duyacağı kelimelerden birisi Şuşa. Sadece bir kentin değil, dediğimiz gibi pek çok özlemin, hasretin adı. Harı bülbülünden tutun, kültürüne, edebiyatına kadar e, yirmi sekiz yıl önce oradan göçmüş bir amcadan yirmili yaşlarda Şuşa'yı hiç görmemiş bir delikanlıya kadar sokakta kime dokunsanız, kimi çevirseniz size muhakkak orayla ilgili bir hatıra anlatır.
Şuşa'ya giden yolda her saniye heyecan katlanıyor. Kalpleri ısıtan o coşkuya yol boyunca karşılaşılan manzara eşlik etmiyor. Her yerde yıkılmış evler var. Bu, işgalci Ermenistan'ın asıl yüzü. Azerbaycanlıların yürek sızısıyla terk etmek zorunda kaldıkları evler harabeye çevrilmiş.
Niyə çıxdıq yola biz? Dəli olub bu dəniz, bir adadır sevgi.
yirmi sekiz yıl önce yalın ayak insanların yüreklerde acıyla göçtüğü bu yolda yirmi sekiz yıl sonra kardeş ülkenin gazetecisi olarak yürümek farklı ve hissiyatlı bir duygu. Karmaşık duygular içine giriyor insan. Bir yanda Cengiz Mustafayev'in çektiği görüntülerde ağlayan bir çocuk ve o çocuğun ağlamasına karışan hüzünlü bir şarkının tınısı var kulaklarımda. E diğer taraftan da doksanlı yıllarda televizyondan izlediğim bu görüntüleri şimdi bu toprakların asıl sahiplerine izletme imkanının verdiği bir heyecan. İşte bazen kendimi onlar yerine koyuyor, yürüyorum bu yolda. Bazen de o çocuk acaba buraya geri dönebilecek mi? Acaba sağ mı diye soru soruyorum. Ve bu heyecanla birlikte bir an önce Şuşa'ya varmak istiyorum.
Vətənimdir, vətənimdir, vətənim. Vətəni sevməyən insan olmaz.
Kahraman askerlerin duvarlara Azerbaycan şehirlerinin adlarını kazıdığı bu kasaba Hadrut. Azerbaycan askerinin Hadrut'u kurtarması Şuşa'ya giden yolun kapısını açmıştı.
Hadrut'tayız. Hadrut, Şuşa'ya gitmeden önceki son kent artık. Ve buradan sonra asıl Dağlık Karabağ arazisi bizi karşılıyor. Yani askerin, Azerbaycan ordusunun nasıl şartlarda görev yaptığını ve Şuşa'yı kontrol altına aldığını, işgalden azat ettiğini ancak bundan sonra görebileceğiz.
Hələ yadındadır yurdumuz, yuvamız, bitib tükənməyib o qan davamız. Ha,
Arazi şartlarına biraz daha fazla bir parantez açmak lazım. Benim içerisinde yürümekte zorlandığım bu yerden, bu ormanlık alanın içerisinden çıkarak bu kadar dik bir araziyi geçerek işte Şuşa'ya varıldı. Azerbaycan ordusunun bu vatan muharebesinde imza attığı zaferin önemi aslında tam da bu araziden belli oluyor.
Azerbaycan halkını Şuşa zaferine götüren güzergah işte burası. Asker Şuşa'ya varmak için o dönem Ermenistan kontrolünde olan bu dağlar arasında ormanların içinde günlerce yürüdü. Savaş bitti ama Şuşa'ya uzanan bu yolda tehlike geçmedi. Ermenistan taciz ateşlerini sürdürüyor.
savaş son savaş bitmeyip, bitmeyip, qisas
Ve yolun sonu Şuşa. Sabah saatlerinde daha hava aydınlanmadan Bakü'den çıktığımız yolda arkamdaki bu çetin araziyi aştıktan hemen sonra artık hava karardığında Şuşa'nın girişindeyiz. Bulunduğumuz yer son derece kritik ve stratejik bir yer. Çünkü bir yandan da Ermenistan'ın çekilişinin Rusya tarafından denetlendiği yer. İşte gördüğünüz bu bariyerin hemen ardı Laçin koridorunun olduğu bölge ve arkada Rus askerleri görev yapıyor. Şimdi kamerayı on milyon Azerbaycanlı'nın olmak istediği yere çevirelim. Bakın, iki bayrak dalgalanıyor. Şuşa yazısı artık üç renkli bayrağın sembolleriyle, onun renkleriyle birlikte asılmış durumda. Şuşa yazısı ve Azerbaycan'la Türkiye bayrakları tam da bu noktada. Az sonra bu bariyeri, yani askeri kontrol noktasını aşacağız ve Şuşa'daki askerlerle Şuşa sabahına birlikte varacağız.
Cənab leytenant, hay ver mənə leytenant. Xoş.
Geceyi burada geçirdik. Askerin ranzasında sabaha kadar birlikte uyuduk. Ama güvenlik gerekçesiyle şu an kameranın arkasında bizi izleyen askerin yüzünü, kaldıkları binanın detayını gösteremeyeceğiz. Sabaha kadar ettiğimiz sohbet bizim kişisel arşivimizde kalacak ama şunu paylaşabiliriz sizlerle. Moralleri son derece yerinde. E, Bakü başta olmak üzere Azerbaycan'ın tamamına, tüm halkına selam gönderiyorlar.
Her Azerbaycanlı'nın ruhuna vatan olan Şuşa'da yeni bir gün böyle başladı. Karanlık günler artık geride. Şuşa her sabah öz halkıyla birlikte aydınlık günlere uyanıyor.
Vətən bağı al əlvandır, yox içində xar bülbül.
yirmi sekiz yıl boyunca her bayramda, her yıl başında tüm Azerbaycan halkı bir sonraki yıla diyerek Şuşa şehrine dilekte bulundu. Şimdi arkamda sabahın ilk saatlerinde doğan bu güneş işgalin bitişini simgeliyor. Ve iki bin yirmi yılının son gününde iki bin yirmi biri karşılarken Haber Global ekibi Azerbaycan halkına Şuşa'yı armağan ediyor. Birlikte dolaşacağız bu şehri.
Azerbaycan'ın birçok kıymetli müzisyeni Şuşa'da doğdu. yirmi sekiz yıl sonra Şuşa sokaklarında gezerken kulaklarımızda onların şarkıları çınlıyor. Yaşasalardı, özgür Şuşa'yı görselerdi, kim bilir, belki de en coşkulu zafer marşları yine onların notalarından çıkardı.
Şuşa Azerbaycan halkı için neden önemli? Aslında bu sorunun yanıtı arkamda gördüğünüz ormana ve artık bir harabeye dönmüş bu evin duvarlarında da gizli. Bulunduğum yer Azerbaycan Milli Marşı'nın bestecisi Üzeyir Hacıbeyov'a aitti. Şuşa'nın sembollerinden yukarı Gövher Ağa Camii'nin içerisindeyiz. Artık işgalden azat edildikten hemen sonra gördüğünüz gibi halılar yavaş yavaş döşenmeye başladı. Yani ibadete açıldı aslında. Burada nöbet tutan Azerbaycan askeri ibadetini bu caminin içerisinde yapabiliyor. Ama tabii ki asıl bu cami yirmi sekiz yıl sonra burada Azerbaycan halkını bekliyor.
Eski Şuşa'da on yedi mahallenin her birinde cami ve çeşme vardı. Ermeniler on bir camiyi yıktı. Geri kalanı harabeden farksız. Yukarı Gövher Ağa Camii, sağlam kalan tek ibadethane.
bin dokuz yüz doksan ikideki işgalin izlerini gördüğümüz yerlerden birisi de burası. Burası İstanbul'da kapalı çarşıya benzer tarihi bir pazar. Ama Ermenistan'ın işgali sırasında, yani yirmi sekiz yıl önce işte bu şekilde harabeye dönmüş durumda. Şimdi Azerbaycan tarafından yeniden restore edilmeyi bekliyor.
Şuşa'da Azerbaycan askerleri düşmanla göğüs göğüse çarpıştı. Sokakta yürürken bile boş kovanlara, dolu bir el bombasına rastlamak mümkün. Asker her yerde mayın ve el yapımı patlayıcı araması yapıyor.
Vətən bağı Al elvandır, yox içində.
Yol boyunca gösterdiğimiz arazi şartlarının zorluğu Şuşa'nın tam da ortasında kendini gösteriyor. Burası Cıdır Düzü'nün olduğu bölge. Şuşa'nın kalbi diyebiliriz. Ve gördüğünüz gibi şu an benim yürüdüğüm bu yolda, bu sarp arazinin içerisinde Azerbaycan komandosu bu araziyi çıkarak Şuşa'yı azat etti. Ve gördüğünüz gibi yürüdüğüm bu arazi üzerindeki bütün taşlarda hala çatışmanın izleri devam ediyor.
Bu sarp kayalardan tırmandılar Şuşa'ya. Göğüs göğüse harbe hafif silahlarla girdiler. Canlarını feda ettiler bu kayalarda. Güzel Şuşa'yı kurtardılar.
Ama sadece savaş için önemli bir yer değil, arazi şartları için önemli bir yer değil burası. Aynı zamanda psikolojik önemi de var. Bir yıl önce Vatan Muharebesi'nden Ermenistan Başbakanı Paşinyan tam da bu noktada dans etmişti. Cumhurbaşkanı'nın bütün o konuşmalarına yansıyan ve Azerbaycan halkı tarafından da hakaret olarak algılanan o halayın çekildiği yerde şimdi ordu, Azerbaycan askeri raks ediyor. Bir bahar gününde en güzel olduğu mevsimde işgal edildi Şuşa. Harı Bülbül'ün boynu bükük Azerbaycan halkının sürgününü izledi. Şimdi yeni yılda Harı Bülbül yine çiçek açacak burada. Bu kez koca bir halkın eve dönüşünü izleyecek.